Kilometremiz 323.912. İznik'e doğru, Bursa'ya doğru yola çıktık. Burası Ağlayan Çınar. Gölyazı'ya geldik. Böyle bir köprüden geçiyoruz şimdi. Sandallar, tekneler. Gölyazı Mahallesi merkezi burasıymış. Şurada cami var. Burada namaz kılarız.
Aha. İyi, birden derinleşiyor burası. İki adımda çizmenin boyunu aşacaktı su. Hava yağmurlu. Oltada bir tane şey takılı. 5-6 santimlik bir tane şeffaf silikon takılı. Simli böyle. 20-30 metreye arkaya saldım. Öyle gidiyoruz bakalım. İnşallah şöyle güzel 3-5 kiloluk bir turna vurur da hemen öğlen yemeğinde onu yeriz. Daha sabah kahvaltısını yapmadım. Sabah 6 filan saat galiba. Yani 6'daydı kalktığımda, 7 filandır herhalde. Bir saatte çıktıysam. Evet, tekneyi indirmem yani komple karavanın üstüne çıkıp iplerini çözüp tekneyi aşağı indirmem 2 dakika filan sürüyor galiba. Evet, bu teknenin bu olayını seviyorum zaten. Yani çeki demirli bir tekne olsaydı arkamda Bursa'ya böyle otobana çıkıp da 120-130'da gelemezdik. Evet, Emre arıyor. Emre'ye nasıl avlanacağımı sorayım. O usta balıkçı. Emre ile konuştum şimdi. Emre şey diyor, biraz dalarlı olsun dedi. Suyun üstünden çok gelmesin dedi. O silikon rapala da atabilirsin dedi yani. Silikon balığı kandırmam lazım burada ki bir şey alalım. Ya en çok dalarlı şunu atacağım. En çok dalarlı atacağım ya. Neymiş bu bakalım bir dakika. Fujin. Kaşığı çok büyük bir balık atıyorum şimdi.
Ya bu dipten yüzmüyor yalnız ha. Sudan nasıl geldiğini görüyorum ben bunu. Saçma sapan yüzüyor. Toplayıp geri atacağım ben bunu. Şu Gölyazı Mahallesi Ağlayan Çınar'ın orada bizim şeyimiz. O Ağlayan Çınar'ın oradan şimdi ben bu karşı adanın arkasına doğru dolaştım. Dağın eteklerinde dediler nilüferler ama ben burada sazlıktan başka bir şey görmüyorum. Nilüfer çiçeği falan göremedim ben. Dağla adanın arasından bu koridordan böyle geçip gideceğiz bakalım nasip olursa. Vurdu mu lan? Aldın mı lan yoksa? Yok, ota takılmış. Çok dalarlı olduğu için bu da habire ota takılıyor. Kaç defa şunları aldım. Bak. Kaç defa balığın ağzına bunlar giriyor. Kaşık büyük olduğu için. Bak. Hep şunları geri aldım şeyden. Bunlar takılıyor böyle. Evet. Adanın etrafını dolaştım. O sarılı kaşığı büyük olanı değiştirdim. Çok dibe daldığı için hep şeyleri topluyor, otları topluyordu. Az dalarlı. Şöyle suyun bir kulaç altından gelen bir şey taktım. Öbürküsü bayağı herhalde dibe iniyordu. O yüzden hep otlarla uğraştım. Değiştirdim onu. Nilüfer göremedim arkadaşlar. Gölyazı'ya doğru gidiyorum. Aha, tuttuk. Hadi oğlum bir şey gelsin. Aha, vurdu. Aldım arkadaşlar. Bunu nereye koyacağım lan? Haha, aldık. Balık aldık. Hadi oğlum gel. Vurdu. Hadi aslanım benim. Hadi. Oh, oh. Geliyor, geliyor, geliyor. Çok güzel bir balık aldık arkadaşlar. Çok güzel. Hadi oğlum yavaşla. Motoru kapattım. Motoru kapattım. Of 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 of. Oğlum kaçma. Dur. Evet. <laughs> Aman Allah'ım. Şunu gör, şunu gör. Evet. Güzel bir turna aldık arkadaşlar. Evet. Harika balık. Harika balık. Bak yemi değiştirir değiştirmez aldık.
Evet. Çok güzel balık. Aslanım benim be. Harikasın ya. Oltayı alıyordu. Bak bu oltayı yerinden çıkarttı. Olta böyle gidiyordu suya. Oltanın peşinden atlayacaktım neredeyse. 22, 22, 44. Şurada da 6 santim olsa tam 50 santimlik bir balık tuttuk. Bir kilosu var. Turna lezzetli mi acaba? Nasıl bir balık? Hadi oğlum bir tane daha vur paşam. Yalnız Ulubat Gölü çok büyük bir göl. Benden başka tekne görmedim suda. Yani sadece ben vardım şu adanın etrafında gezen. Ne tur teknesi var. Gerçi ben sabahın 6'sında çıktım. Şu anda saat kaç bakayım bir. Saat 8:43, evet. Yani 2 saattir, 2,5 saattir sudayım. Saat 8:43. Hemen teknemi yükleyip Bursa'ya geçeceğiz. Bursa'yı gezeceğiz artık. Bunu da artık dolaba atarız. Buzdolabımız çalışıyor. Tabi buzdolabımız bugün çalışır. Akşama o da şey olur. Çünkü hiç güneş yok. İzmir'de de güneş yoktu. Burada da güneş yok. Güneş panellerinden dolmayacak akümüz. O yüzden o biraz sıkıntılı. Neyse. Yağmur hep böyle şey yağdı. Ufak ufak çiledi. O yüzden çok ıslanmadım yani. Akümüzün de şarjı azalıyor artık. Akümüz burada. Ama bizi Ulubat Gölü'nde şu adanın etrafında gezdirdi. Bize bu yeter zaten ya. Biz çok fazla uzaklaşmıyoruz. Saatime bakıyorum. 2 saat geziyorum. Son yarım saatte de artık geri dönmem gerekiyor diyorum. Geliyorum geriye. Şarj artık bizi kıyıya kadar atar. Hala 5. vitesteyim. Ve güzel bir balığımız var. Çok şükür. Rabbime binlerce şükürler olsun. Böyle bir balık da almış olduk. Evet. Çok güzel bir turna aldık. Hemen karşımız zaten Gölyazı Mahallesi. Bu avın da burada sonuna geldik. Bizim tuttuğumuz, aa bak bu sazanlar var burada. Turnalar ölmüş.
Neden öyle?
Turnalar demek ki yaşamıyor böyle. Hareketli olması lazım hep onların. Sazanlar daha yavaş balık galiba.
Onlar canlı mı?
Şunlar yerde yatanlar canlı bak şunlar. Görüyor musun? Sazanlar da güzel.
Bu tarafta da var ölüler.
Evet.
Ay şu can çekişiyor mu?
Evet şu hala bak ağzını açıp kapatıyor.
Ay şu çok şey ya. Bu da gerçek oluyormuş gerçekten.
Gölyazı'dan çıkıyoruz. Teleferikle yukarı çıktık ama sisten hiçbir şey görünmüyor. Her yer sis. Hemen şurada teleferiğin binası var. Bina da görünmüyor. Teleferikle yukarı çıkmak iki kişi 700 TL. Bir de özel aile kabini isterseniz 1700 TL'ymiş. Biz 700 TL'ye zaten boştu. Yani Allah'tan öyle bir şey onların lafına bakıp da almamışız. Kabin boştu zaten. Yağmur başladı. Teleferikten indik. Şu teleferikten sonra da şeylere dolmuşlarla Uludağ'a geldik. Böyle heykeller var burada. Bu kapılar arası geçiş gondol herhalde kapı bekçisi. Filmi vardı ya Torun filmindeki gondol.
Evet, Bursa Uludağ'dayız. Kartopu oynuyoruz. Şimdi Songül
İnşallah bana atınca... <laughs> İnşallah bana atmayacaksındır dedim. Ay baksana hiçbir şey gözükmüyor.
Evet. Çok sisli ya. Oo, Bursa'yı çok güzel izliyoruz yalnız ha.
Evet. Ya bizim karavan.
Nerede karavan?
Orada aşağıda işte.
He. Evet.
Bak orada görüyorum ben.
Evet, otoparkta karavanımızı gördük.
Olsaydı.
Sarı olsaydı daha çok dikkat çekerdi.
Tabii canım. Lap diye.
Yeşil çok çekmiyor.
Her yerden görüyoruz.
Şurada.
Ay şuraya çarpacak gibi oldu ha. Hamdolsun geldik. Çıkışımız hiç şey olmamıştı.
Evet.
Bak gelirken yine güzel gördük bir şeyler. Yolda çıkmamıştı.
Atla gel. Evet, teleferikten indik. Evet, gece burada kaldık. Bursa'dan çıktık. İznik Gölü'ne geldik. İznik'e geldik. İznik Göl kenarında böyle bir parkın, bahçenin yanında sabahladık. Şu manzaraya bakar mısın ya? Mükemmel. Bugün İznik'i gezeceğiz. Aynı deniz kumu gibi. Burada da tekneye atıp balık avı yapmak vardı ama yapamayacağız. O kadar vaktimiz yok, indir kaldır. Hiç gece yorgunluktan şey atmak aklıma gelmedi ya. Oltayı atıp sabaha kadar dursa bir ekmek taksaydık. Oo, son kısa günün kârı.
<laughs>
50 lira mı buldun?
Atarız yani sepete.
Bugün cuma ya, cuma namazında atarız şeyi. Hakikaten çok var.
Ne çok var? He.
Salyangoz kapuğu.
Ben de 50 lira çok var sandım.
50 lira mı? Keşke 50 lira çok olsa.
<laughs>
Camiye daha çok yardım ederiz.
Kahvemizi şu manzarada yudumlayacağız. Evet. Kaleye geldik. Bir de tıraş oldum burada. Şurada şeyler var şöyle. Şöyle koyun, koç, insanlar, inek, şövalye, kalkanlı malkanlı şövalyelere benziyor böyle. Yerde yatan cesetler de var galiba. Yani böyle bir şey. Çok güzel motifli yapmışlar böyle. Evet, İznik surların içinde, çepeçevre surların içinde. Böyle bayrağın olduğu yere geldik. Burası İznik'in zirvesi. Bir türbe var karşıda. Sancakta, sancak tarihi. Osmanlı'nın sancağını taşıyan bir zat. Keramet kaplıcalarına geldik. Keramet kaplıcalarına geldik ama Keramet kaplıcaları kapanmış. Özel bir işletme almış. Oraya otel yapıyormuş. Bu keramet kaplıcalarından aşağı akan suyu takip ettik. Bu İznik Gölü'nün kenarında. Hemen karavanın önünde göl var. İznik Gölü'ne girdim. Kaplıcalardan buz gibi suya giriyorum. Vah!
Buz gibi suya girdim. İznik Gölü çok soğuk. Hemen termale gidiyorum. Oh. Çivi çivi. Oh. Şoklama yaptı, şoklama. Oh. Oh. Oh, yandım. Oh. Oh. Burası da yandı. Burada sıcak su. Allah'ın işi. Oo, karıncalaştı bütün vücudum. Oh. Ya Allah. Oh. Yolun rengi kahverengi. İlk defa görüyorum böyle bir yol. Bu yolun rengi değişik ya, parası da değişiktir. Ücretli yol burası. <laughs> Bakalım kaç para ödeyeceğiz.
Biraz yavaş gider misin?
Evet, tatil bitti. Eve doğru dönüyoruz. 250 kilometrelik bir yolumuz kaldı.